Her yıl yaz aylarında üzülerek ifade ediyorum ki ormanlarımız yanıyor. Canımız yanıyor, bağrımız yanıyor ve adeta içimiz yanıyor. Son bir yılda, özellikle son bir ayda söndürme çalışmaları sırasında 16 evladımız hayatını kaybetti. 10 yılda şöylesine bir bakıyorum, yangınlar 2 kat arttı. Yılda ortalama 3000 orman yangını çıkıyor. Sorumlular her yıl yangın sezonu açıldı gibi adeta yangınların başlamasını seyrediyorlar. Bir yıl aynılarını yaşamayalım, eksiklerini giderelim anlayışı ne yazık ki yok. Orman Genel Müdürlüğü'nün personel sayısını artırması lazım. Bırakın artmayı, 3 yılda yaklaşık olarak Orman Genel Müdürlüğümüzden 2300 personel azalmış. 29.000 kadro şu anda boş durumda. Personel yetersiz, söndürme uçakları çok ama çok yetersiz. Araç gereç alabildiğine yetersiz. Orman işçilerinin ekipleri yetersiz. Kurumun bütçesi çok yetersiz. Bütçenin nereye harcanacağı ülkeyi idare edenlerin tercihlerine bağlıdır. Ormana önem verseydi AK Parti, ormana harcama yapardı. Bu iktidar ne yazık ki ormana değil, gerçekten makamlara önem veriyor. Değerli basın mensupları, 23 yıldır ülkeyi yönetenler büyük afetler, kazalar yaşıyor. Ne istifalar oluyor ne de sorumlular yerlerinden alınıyor. Maşallah şöyle bir bakıyorum, teflon tava gibiler, üstlerine hiç ama hiçbir şey bulaşmıyor. Yangını söndüremiyorlar, suçlu rüzgar oluyor. Sel baskınları oluyor. Bir yıllık yağmur bir günde yağdı diyorlar. Madenlerde kaza oluyor, fıtrat diyorlar. Deprem oluyor, kader diyorlar. Bizim insanımızda maden altında, su altında, toprak altında, beton enkaz altında, orman ateşi altında ne yazık ki hayatlarını kaybetmeye devam ediyorlar.
Can Erzincan'dan bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrıda bulunuyorum. Gelin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açalım. Ormandaki yangınları da, mutfaktaki yangınları da gelin beraberce konuşalım. Orman Bakanlığı'nı eskiden olduğu gibi ayrı bir bakanlık haline getirelim. Orman Genel Müdürlüğü ve Afet İşleri Genel Müdürlüğü sayısını artıralım. Afetlerde görev alan personele bir maaş ikramiye mutlaka verelim. Gelin Deprem ve Doğal Afetler Bakanlığı'nı mutlaka kuralım. Orman yangınları bu bakanlığın sorumluluğunda olsun. Gelin bu sistemi değiştirelim. Yangınlar olduğu zaman anında müdahale edelim. Değerli basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım, Can Erzincan'dan ülkemizin siyasal sistemiyle ilgili de bir çalışma yapmak istiyorum. Gelin tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü meclis, bağımsız yargıya dayalı demokratik parlamenter sistemi tekrar gündeme alalım. Devlette liyakat ve adalet, ekonomide Atatürk milliyetçiliği, tarlada, fabrikada üretim, kamuda dürüst yönetim diyelim. Değerli basın mensupları, Can Erzincan'la ilgili de izin verirseniz birkaç noktaya değinmek isterim. Maşallah Can Erzincan'da yine vaat yağmurları yağıyor. Yağmurlar nasıl yağıyor biliyor musun? Vaat yapacağız, edeceğiz, gelecek. Caklarla cuklarla geçen 25 yıl konuşuyorum. 2024-2028 Doğu Anadolu Projesi eylem planı açıklanmış. Şöyle size bir bakıyorum da bu eylem planı kırsal kalkınmayı hızlandıracakmış. Gençlerimize yeni iş imkanı açacakmış. Göçün önüne geçecekmiş. Hep mişler, mişler, mişler. Aslı yok yaylasından sizlere selam olsun. 1800 koyunum var deseler inanın ki bundan daha da iyiydi. 2025 yılının 8. ayına gelmişiz. 4 yıllık planın neredeyse 2 yılı bitmiş. Açıklanan bu plana soruyorum, buradan kim inanır? İzmir'den Can Erzincan'a bir uçak seferi koyduramıyorsunuz kardeşim. Tekrar söylüyorum, ey iktidardakiler, ey Can Erzincan, Ege bölgesinden Can Erzincan'a gelmek isteyen binlerce hemşerimiz. Soruyorum buradan. İzmir'den Trabzon'a uçak var. Rize'ye uçak var. Ordu'ya uçak var. Erzurum'a uçak var. Kars'a uçak var. Peki İzmir'den Can Erzincan'a niye bir uçak yok? 25 yıldır iktidarda kalanlara soruyorum. Derhal ve derhal temaslarınızı sıklaştırın. İzmir Erzincan hattını derhal uygulamaya koyun. Siz koymazsanız bir sene sonra Allah'ım izin verirse yurttaşlarımın takdiriyle Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında İzmir'den de Can Erzincan'a uçuşlar %100 başlayacak. Değerli arkadaşlarım, 23 senelik bir iktidar hala şunu yapacağız, bunu yapacağız deme hakkına sahip değildir. İcra makamı konuşmaz. Eserleri ve hizmetleri konuşur. Can Erzincanlı size 24 sene her yetkiyi verdi. Siz Can Erzincan'daki 3 aileden birini yardıma muhtaç hale getirdiniz. Soruyorum, bu ayıp değil mi? Bunun neresiyle övünüyorsunuz? Değerli basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım, güzel Türkiye'm, Can Erzincan il merkezinden Can Erzincan'la ilgili verdiğim bilgilere üzülüyorum ama bunlar gerçek. Can Erzincan'da işsizlik var. Sağlık hizmetleri yetersiz. Hocalarımız Erzurum'a havale, Trabzon'a havale. Erzurum'a havale, Trabzon'a havale. Can Erzincan'da niye yeteri kadar tıbbi araç yok? Can Erzincan'da niye hocalarımız yok da ben Can Erzincanlı hastalarımızı neden Trabzon'a ve Erzurum'a havale ediyorum? Köyler boşalıyor, köydekiler merkeze, merkezdekiler de maalesef başka şehirlere geçiyor. Organize sanayi bölgesinin canlandırılamadı. Tekstil fabrikaları destek bekliyor. Tekstil fabrikaları destek bekliyor. Tekstil fabrikaları Mısır'a gidiyor. Can Erzincan'da işsizlik artıyor. Tekstil Can Erzincan'ın kalbi. Mısır tekstilciye, fabrika sahibine ne veriyorsa biz aynısını vermemiz lazım ve Can Erzincan'dan tekstilcilerin gitmemesi lazım. Tekstil fabrikalarının kapanmaması lazım. 3 vardiya olan fabrika bir fabrikaya düştü. Geçen sabahleyin gittim baktım ve yüreğim paramparça oldu. Mısır yatırımcıdan SSK almıyorsa, vergi almıyorsa, KDV almıyorsa, yatırım indirimi yapıyorsa biz de aynısını yapmalıyız ki tekstilciyi yaşatabilelim. Sevgili arkadaşlarım, Özel sektör Can Erzincan'da teşvik görmüyor. Tarım ve hayvancılık lafta destekleniyor, yeteri kadar desteklenmiyor. Köylümüz para kazanamıyor, esnaflarımız para kazanamıyor. Can Erzincan'da turizm bu sene azaldı. Uçak seferleri yetersiz, aynı zamanda da uçaklar çok pahalı. Bakıyorum İstanbul Erzincan soruyorum. Bazen 10 bin liraya, 8 bin liraya bilet fiyatları çıkıyor. O zaman bu şartlarda kim gelebilir? Değerli arkadaşlarım, özellikle üniversite öğrencilerinin şehir merkezine taşınması şart. Geçmiş dönemde burada milletvekili görevinde bulunsaydım, askeriyeyi üniversitenin yerine alırdım, üniversiteyi de askeriyenin yerine alırdım ve üniversitedeki 25 bin evlatı şehirden koparmazdım. Madem ki olaya yapıldı, hayırlı bir hizmettir. O zaman ne yapalım? Şehir merkezi ile üniversite arasına ücretsiz bir tramvay hattını koyalım. 25 bin öğrencimiz şehir merkezine gelsin gitsin ve esnaflarımız da mutlu olsun. Sivas Erzincan hızlı tram projesi, Erzincan Trabzon demiryolu projesi, Turnaçayırı baraj sulaması, Çayırlı Tercan Ballı Baraj projesi, karayolları projeleri, Sakal Tutan Kızıldağ Ahmediye tünelleri özellikle yapılması lazım. Bunları adım adım takip ediyorum. Gümüşhane'den Trabzon'a gittiğim zaman oradaki tünelleri görüyorum. Yapanlardan Allah razı olsun. Ama benim Can Erzincan'ımın tünelleri nerede? Benim Can Erzincan'ımın tünelleri niye yapılmıyor? Değerli arkadaşlarım, şunu bilmenizi istiyorum. Evet, devlet bahçesi, millet bahçesi, kentsel dönüşüm projeleri yıllardır bekliyor. Sağlık kurumlarını bir yerde toplayacaklarmış. Bir araya getireceğiz dedikleri sağlık kurumlarının zaten kendi binalarında hizmet veriyor. Bu proje trafik sorununu artırmaktan başka bir işe yaramaz. Lütfen bu projeyi tekrar düşünün ve sağlık kurumlarını toplayacağınız yeri lütfen gerçekten gençlere tenis sahası olarak, basketbol, voleybol sahası olarak açın ve oradaki yapılaşmayı asla düşünmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında buna kesinlikle izin vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, oraya yapılacak olan çalışma projeyi artırmaktan daha bir işe yaramaz. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında eski Sosyal Güvenlik Kurumu Hastanesi'nin olduğu yere büyük bir kreş yapacağız. Kalan yerler de mutlaka gençlere yer alacaklar.
Can Erzincanlılar bir araya gelelim, şirket kuralım. Özelleştirme İdaresi Doğusan'ı 1 lira gibi sembolik bir rakamla Erzincan halkına satsın dedim. İktidardan ses ama hiçbir ses çıkmadı. Kızılay'ımızın Can Erzincan'daki soda fabrikasından elde edilen gelirden Can Erzincan'a pay verilmesi lazım dedim. Gelin bu amaçla birlikte çalışalım dedim. İktidardan hiç ses çıkmadı. Bir kez daha söylüyorum. Kızılay değerlidir. Kızılay kuruluşunu yıpratmamamız lazım. Kızılay'ın siyasallaşmaması lazım. Kızılay'ı var gücümle destekliyorum. Ama Can Erzincan'dan çıkan Kızılay maden suyu önemli rakamlar, önemli gelirler ama hiç olmazsa buranın %15'ini, %20'sini Ciro'nun gelin Can Erzincan'a bırakın. Can Erzincanlı da buradan köylerimizin yollarla ilgili, Erzincan sporla ilgili, birçok yerle ilgili buradan yararlanmamız lazım. Değerli basın mensupları, bunlara bakınca iktidarın ömrü azaldı, gitme vakti geldi. Artık ne söyleyecek sözleri kaldı, ne de hizmet edecek şu anda güçleri kaldı. 25 sene normaldir. Enerji eksikliği ve heyecan eksikliğini ben de görüyorum. Sevgili basın mensupları, artık bir tek hedef var iktidarın. Ne olursa olsun iktidardan gitmek istemiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde oyunlar kuruyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi bir kaos yaşar diye adeta umut ediyorlar. Partimizin ve genel başkanımızın aldığı kararlar ve yaptığı doğru hamlelerle Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün yurttaşlarımızla bütünleşti. Ben tünelin ucundaki ışığı Konya'da gördüm, Yozgat'ta gördüm, Trabzon'da gördüm. Can Erzincan'ın bütün ilçelerinde bunu görüyorum. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girdi ama Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz sokaklardayız, çarşıdayız, pazarlardayız. Her Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili birkaç ilde görevlendirildi. Ben de bu süreçte Çanakkale'de, Balıkesir'de, Hatay'da ve Malatya'da yurttaşlarımla buluşacağım. Tabii ki Can Erzincan'da da olmaya saygıyla, sevgiyle devam edeceğim. Ne tatildeyiz ne de kumsaldayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yurttaşlarımızın içindeyiz. Çalışa çalışa kazanacağız. Biz kazanacağız. Can Erzincan kazanacak. İnşallah da bayrağımız kazanacak, toprağımız kazanacak, ulusal birliğimiz kazanacak ve Türkiye kazanacak. Bu iktidar, üzülerek söylüyorum ki, Can Erzincan'ı görmezden geliyor. Bu iktidar Can Erzincan'ı yok sayıyor.
Can Erzincanlı da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı için adeta gün sayıyor. Ben bunu görüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu cennet vatanda inşallah hep birlikte huzur içinde, mutluluk içinde, güven içinde yaşayacağız. Hukuk içinde yaşayacağız. Adalet içinde yaşayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında sadece bize ulaşanların haklarını, hukuklarını korumayacağız. Bize ulaşamayanların da haklarını, hukuklarını koruyacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Milliyetçi Hareket Partili bir vatandaşın, AK Parti'ye oy vermiş vatandaşın hakkını, hukukunu korumak da inşallah bizim görevlerimiz arasında olacak. Ama bilesiniz ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında 85 kişi için 85 milyon çalışmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Allah'ım izin verirse 85 milyon yurttaşımızın karnı doyacak. Adil devlet, insanca, hakça bir düzeni kuracağız. Ben bazıları gibi laf olsun, torba dolsun diye konuşanlardan değilim. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Cek cek yapmayız, ipe un sermeyiz, mazeret asla üretmeyiz. Can Erzincan'ın bitmeyen projelerini hayırlısıyla inşallah bitiririz. Can Erzincan'a para gelir, Can Erzincan'a döviz gelir, Can Erzincan'a yatırım gelir, Can Erzincan'a iş gelir, Can Erzincan'a aşk gelir. Bir anneanne, bir babaanne torunum işsiz diye bizim önümüze inşallah çıkmaz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Can Erzincan gelişir, Can Erzincan'ın sözü her yerde geçer. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, Can Erzincan'da kalın. Sevdiğiniz, seveniniz bol olsun. Bir yanı can can, inşallah Can Erzincan'da olsun.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.